Birliği delegasyonu ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii bütün dünyayı salan bir salgında karşı karşıya kaldık. Biliyorsunuz on ikinci ayda bütün dünya tanışmıştı salgında. Biz de Mart'ın dokuzunda tanışmış olduk. Mart'tan bu yana da sıkıntılarımız var ve devam ediyor da. Tabii bu sıkıntılar içerisinde sağlık yönünden baktığımız zaman dünya ortalamasının çok altındayız Türkiye olarak. Türkiye'de Kayseri Türkiye ortalamasının altındaydı ama maalesef Haziran ayından sonra, normalleşmeden sonra salgında tekrar bir üst seviyeye çıkmaya çalış-, e, Türkiye ortalamasının üzerine çıkıyoruz. Burada en önemli şu, bütün vatandaşlarımıza söylediğimiz şu bizim mutlaka kurallara uysunlar diyoruz. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymalı gerekiyor. Hem kendileri için hem de sevdikleri için. Bütün sevdiklerimiz içerisinde bu kurallara uyarsak bu bize, bana da bulaşmaz mantığından çıkmaları gerekir. Rehavete kapılmadan önlemlerimizi almalıyız. Önlemlerimizi aldığımız zaman, bu kurallara uyduğumuz zaman inşallah bunu bir an önce atlatacağız. Tüm dünya üzerinde bir an önce bu musibetin yok olup gitmesini temenni ediyoruz. Ama şu var ki pandeminin bize verdiği mesajları biz iyi okumamız gerekir diye düşünüyoruz. İyi okumamız da lazım gerekir bunda. Çünkü bu pandeminin artık bununla yaşayacağımızı öğrenmeliyiz. Çünkü bilim adamlarının söylediği önümüzdeki bir iki ay daha devam edeceğini, yıl sonuna kadar devam edeceğini, belki bir yıl daha devam edeceğini söylüyorlar. Onun için bununla yaşamaya alışmalıyız. Bu pandemi biter, arkasından başka bir şeylerle karşılaşabiliriz. O yüzden artık hayat şartları ve bütün e, şeyler değişiyor. Yani alışkanlıklarımız değişmeye başladı. Ticarette de aynı şekilde alışkanlıklarımız değişmeye başladı. Ticaret süresi içerisinde tabii salgında bir takım üyelerimiz üretmeye yine devam ettiler. Mücadelelerine yine devam ettiler. Ama kısa çalışmaya geçenler var. Bir kısım üyelerimiz içerisinde kepenklerini kapatıp da bu pandemi sürecinde insanın sağlığını ön plana koyarak e, kapatanlarımız oldu. Ama şu var ki Kayseri asla pandemiye teslim olmadı ve tam gaz yine çalışmaya, üretmeye ve yeni pazarlar bulma açısından da çalışmaya devam ettiler. Mücadelelerine devam ettiler. Çarklarımızı durdurmadık. Durmaması içerisinde biz de mücadele ettik. Bu konu üzerinde de işte sokağa çıkma yasaklarının olduğu zaman içerisinde insanlarımızın, fabrikalarımızın, diğer işletmelerimizin çalışması içerisinde gerekli izin ve belgeleri temin ettik. Online olarak burada hizmet verdik üyelerimize. Ama ilk başında koyduğumuz şu, önce insan sağlığı, sonra ticaretin çarklarının dönmesi dedik. Çok şükür Kayseri'de tabii ki sıkıntılar oldu. Bütün dünyada olan sıkıntılar içerisinde, Türkiye'de olduğu gibi bizim Kayseri'de de bir sıkıntılarımız oldu. Ama en büyük sıkıntıyı gören hizmet sektörü oldu. Turizm açısından sıkıntımız var. Şu anda Haziran ayından itibaren de görüştüğümüz üyelerimizden, üreticilerimizden, fabrikalarımızda görüştüğümüzde siparişlerin gayet iyi olduğunu, e, tam gaz çalıştıklarını ve üretmeye devam ettiklerini ve yeni yeni pazarlar bulmaya çalıştıklarını söylüyorlar. E, mesai olarak kalanlar var, yani çift vardiya çalışmaya başlamışlar ve bu da, da tabii bizi sevindiriyor. Ocak ve Şubat ayındaki rakamlara baktığımız zaman gayet iyiydik. Özellikle Kayseri özelinde geçen yıl olarak aynı aylarda yüzde on kadar e, artıdaydık ama tabii Mart, Nisan, Mayıs aylarında da maalesef pandemi sürecinde biraz eksiye gidiyorduk ama Haziran ayından sonra yine eskiye döneceğiz inşallah. Ve bu arada da güzel bir şekilde çarklar, ekonomi çarklar daha hızlı dönmeye başladı diyorum.